Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir gün çekiyoruz. Burada da arkadaşımla çekiyorum. Artık benim pazartesi, çarşamba, cumartesi, cuma ve yani her hafta video çekeceğim. Her hafta. Şimdi başlayalım. Ay benim canım fazla fazla ateş ve su oynamak istiyor. Hadi gelin bilgisayara. Tamam. Biliyor musun? Ateş ve suyu ben çok seviyorum ben de. Annemiz şimdi bize yemek hazırlar ayrıca kesin. Ne yapıyorsun Limon? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Lafını hiç sevmiyorum. Buna mı ağlanır be? Hadi seni iyileştirelim. <laughs> Ağlama, gel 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 gel. Şöyle şöyle. Hemen eve girelim. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Burada benim bilgisayarımı mı kurcalıyorsunuz? Sizi gidi minik ajanlar.
Ayağım.
Neyse. Arkadaşlar burada bugün Jet'le video çekmiyorum çünkü halama geldim ve halamda olduğum için Jet'i de getiremiyorum.
O ne ya? <laughs> Plastik bir şey arkadaşlar.
Oha.
O marshmallow olmuş burası.
Baksana. Baksana daha doğrusu.
Meriç mi yazıyor burada?
Hayır, Buket yazıyor. Ne alaka? Anne efendim bize ne diyorsun? Kızlar yiyecek makinesinden bir şey alacağınız mı? Anne alacağınız mı ne demek? Alacağınız mı? Bilmem ama benim canım ki Prensesler Ülkesi'nde Prenses Gökkuşağının Üstüne Çıkıyor kitabını okumak istiyorum. Clipper hala uyuyor. Bakacağım şimdi şundan. Kaç tane
minişim var benim Buket gerçekten?
Hiçbir fikrim yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane minişim var.
Benim 37 tane. 38, 39, 40.
7.
Evet. Kediler emzik mi içer ya? İçer. Bana ne? Benim adım Leopar. Benim adım kedi değil. <clears throat> Pardon ama kediler emzik... Pardon ama çocuklar yandaki komşular yani emzik içer mi diyor. Emzik içilir mi emilir mi? Emilir. E neden onlar içilir diyor? Ne bileyim anne. Yanlış söylediniz. Emilir mi? Emzik emilir mi? İçilir mi?
Okuyayım. Prenses gökkuşağının üstüne çıkarken bir tane bulut görmüş. O bulutun üstünde hazine varmış. İçinde kolyeler, aksesuarlar dolu bir şey görmüş ve onu hemen kendine takmış. O hemen gökkuşağının üstüne atmış. Gökkuşağının üstünde yatak ve gene bir hazine vardı. İçinde seni tebrik ediyorum diye onu hemen kocaman bir kaydırakla aşağı attı. Bu bir çok güzelmiş bu.
Bu bir
kitap.
Neyse.
Neyse. Bu bir çok tatlı bir kediydi. Ben Buvi'yi çok seviyordum.
Öcü. Öcü.
Buvi ne kadar tatlı bir kediydi. Ama artık yapacak bir şey yok.
Korkuyorum. Wither'lar korkar mı? Sen Minecraft'sın ya.
Evet, çok güzel bir kitaptı.
Niye korkuyorsun? Bak bir şey söyleyeyim mi? 200 like
Bıdı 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 bıdı, anlamadım seni be.
En iyisi ben pizzamı yiyeyim. En iyisi ben tableti alayım birazcık elime. Şöyle.
Anne, tablete Laps World 3 veya 2 indirebilir miyim? Tabii ki kızım.
En iyisi. Ben ilk önce bir su içmeye gidiyorum.
Yuppi. Ah, doğal tablet veya doğal bilgisayar.
En iyisi şöyle şunu tableti alayım.
Hop hop.
WhatsApp'tan bir şeyler mesajlaşayım.
Laps World 3 haritası çıktı bile. Hadi bakalım başlayalım.
Şuraya.
Nereden başlasak? Bizim 76 tane anahtarımız varmış. Şimdi bir sürü kapı açabiliriz. O maden kapısını açalım. Bonus leveli açalım. Skyland'ı açalım. Sonra başka ne yapsam? Çimen kapısını, kar kapısını, öcü kapısını ve çöl kapısını. Her kapıyı açtım.
En iyisi şununla mesajlaşayım. Ne yapıyorsun kanka? Yarın Luna Park'a gidelim mi arkadaşız? Arkadaşsız hem de birbirimizle şey yaparız, eğleniriz. Ne güzel. Şimdi ok yazsın bakalım. Ok yazdı.
Şuradakilerle tanışmak istiyorum. Orada bir sürü küçük miniş var gibime geliyor. Tamam, ben öyle tanışmak filan annem izin vermez bana. Peki sen bilirsin. Anneciğim, yandaki komşuyla tanışabilir miyim? Tanış kızım. Ama tamam, ama başka bir çocuğun tanışmasın, tamam mı? Tanışmayın. Tamam anne. Gideyim hemen.
Tamam.
Ding dong. Ding dong.
Allah, kapı çalıyor. Birisi açsın, ben korkuyorum. Miniş mi geldi? Ben minişlerden korkarım. Hayvanlardan korkulur mu? Ne yapayım? Açayım o zaman. Çık çık.
Merhaba, burada küçük bir tane miniş var mı? Miniş arkadaş.
Tabii var.
Onu benim yanıma çağırır mısınız?
Tamam, çağırıyoruz. Seni çağırıyor tüylü.
Tamam. Merhaba, arkadaş olalım mı?
Olalım.
Senin tabletin var bakıyorum. Senin adın ne bu arada?
Çünkü şunu. İlk
Cus.
Senin adın ne?
Benim adım Tüylü.
Benim adım da Pami. Tanıştığıma memnun oldum. Gel tablete WhatsApp indirelim.
Kimin?
Bizim, gel. Kendi tabletini de al.
Alıyorum ben. Onun WhatsApp'ını sileceğim. WhatsApp'ı arkadaşını sileceğim onun.
Ve kendi arkadaşlarını ekleyeceksin. Mesela beni.
Mesela seni, evet.
Bu tablet ve bilgisayar benim olduğu için zaten annem de kızmıyor. Şuradan çıkalım. Hadi bakalım WhatsApp indirelim beraber. Anneciğim tablete WhatsApp indiriyoruz Tüylü arkadaşım ile beraber. Tamam.
Bir dakika, ben onun WhatsApp'ını sileceğim. Yeni WhatsApp yükleyeceğim ve arkadaşını sileceğim. Luna Park'a artık gerek kalmayacak.
Aynen. Biz gideriz Luna Park'a ikimiz.
Ünlem ünlem yazıyorum. Ünlem ünlem. Sonsuz ünlem. Hayır gelmeyeceğim falan yazacağım. Tamam. Ve arkadaşını sileceğim. Tamam. Süper oldu. WhatsApp'ı silelim. Yeniden yükle. Şimdi de yükledik. Kendi arkadaş Pami. Arkadaşlarımızı yazıyoruz. Pami.
Tamam, ben de Tüylü'yü kaydedeyim. Annemi, kardeşlerimi, babamı, halamı, babaannemi, dedemi. Tamamdır.
Aa, bana arkadaşlık daveti geldi.
Yani ben. Hadi kafa topu da indirelim de onda da arkadaşlık daveti yapalım demişken. Kafa topu. Aa, 5 milyon elmasım var. Şöyle 800'lük 50 850'lerden.
En iyisi ben annemden kredi kartı alayım da 400 ya da 4000.
Ay 4000 4060 mı ne? Onu alırız. Sonra 850 elmaslı olan para 5 milyon paralardan 15 tane alırız yeterse ve 5 5 5 15 milyon.
Ben de bir tane şey alacağım.
Ve sonra ben mor saçlı kızı, taç, yıldız. Tamam, ben kendimi kurdum.
Ben de bir tane Minecraft alacağım. Bir tane de elmaslı taçı alacağım.
Dur dur, benim aklıma geldi. Şu mor kızı alayım. Şu kraliçe tacını alayım. Altın yıldızlı şeyi alayım ve çok güzel bir kırmızı ayakkabı aldım. <gasps> Çok, çok güzel bir tip mi oldu? Yalnız canım çekti ya.
Benim de. <laughs>
<laughs>
Ama internet yok, ne yapacağız?
Yok ama Bilberi'yi ben vardı. Ver bende.
Ne güzel.
Ama gene de alamam. Çünkü kredi kartı yok. Evet, benim ismim Buki Cookie 89 oldu.
Benim de ne ya? Benim Mary'nin topu olsun benimki.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bizim ismimiz de Mary'nin topu bir de.
Evet, gerçekten Mary'nin topu ve benimki de Buki Cookie 89.
Benimki de güncellenmiş şey olmuş. Arkadaşlar şey olmuş.
Evet arkadaşlar, amatör falan güncellenmiş arkadaşlar. Bu arada kafa topunu bilenler yorumlar kısmına ismini yazabilir. Bana arkadaşlık isteği atabilirler.
Bana da tabii.
Bana atarlarsa bana da istekler.
Evet arkadaşlar, onun kanalı da var. LPS Minecraft TV, benimkini zaten biliyorsunuz. LPS, Buket LPS. Evet, çok güzeldi. Hadi biraz bırakalım.
En iyisi ben de şey yapayım. <laughs> Abla sana hiç kanmıyorum artık abla. Ne oldu, ne yaptım? Ben birazcık tablete bakacağım.
Biz senin WhatsApp'ını sildik ve birbirimize kankalık yaptık. Yani artık birbirimizle mesajlaşıp biz Luna Park'a gideceğiz. Öldü bitti maşallah.
Nazar değmez inşallah. Öf tamam be. Sıkıldım sizden.
Cik cik cik. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bye bye.
Seviş.